Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 5 adet süper altınımız var. 5 adet süper altın kazıyacağız. Bakalım şansımız var mı? Arkadaşlar bu kanalda isme kazıma yapıyoruz. İsme kazıdığımız arkadaşla eğer 30 TL'liklerde büyük ikramiye çıkarsa 250.000 TL, 50 TL'liklerde çıkarsa 500.000 TL, 100 TL'liklerde çıkarsa 1 milyon TL paylaşıyoruz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kazmaya devam. 60, 20.000, 5000, 300, 500, 30, 5000, 30, 500. Evet, iki tane 500'ümüz var. İki tane 5000'imiz var. Bonuslara bakalım. Taç, atnalı ve elmas. Evet, ilk kartımız boş arkadaşlar. 60, 1500, 500, 120, 5000, 120, 5000, 20.000 ve 500. Evet, 500'den 2 tane var. 5000'den 2 tane var. 120'den 2 tane var. Bonuslara bakalım. Yüzük, atnalı <clears throat> ve taç. Bu kartımız da boş. 20.000, 60, 2 milyon. 20.000, 120, 120. 2 milyon 1500. Evet. 2 tane 2 milyon. 2 tane 20.000. 2 tane 120. Bakalım. 1500. Bonuslara bakalım. Taç, elmas ve kolye. <clears throat> Bu kartımız da boş. Çok güzel. 2 milyon 20.000, 120, 300, 300, 60. Evet. Sadece 2 tane 300'ümüz var.
500, 20 bin, iki tane 20 bin yaptı. Bakalım. İki tane de 2 milyon yaptı. Bonuslar taç, kolye ve yüzük. Evet. Bu kartımız da boş. Son kartımız 1500, 5000, 20.000. 5000, 120, 120, 1500, 300. Buradan da 2 milyon çıkar. 500. Evet. Bu kartımız da boş. Bonuslara bakalım. Atnalı, taç ve elmas. Evet. 5 tane süper altın kazıdık. 5 tanesi de boş çıktı arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.